Kredi kartı kullanımında son dönemde büyük bir artış var. Üstelik her 4 kart alışverişinden biri de internet üzerinden alışverişlerde kullanılıyor. Biriken borçlar ödenmediğinde de yasal takip süreleri başlıyor. Uzmanlar kredi kartını doğru kullanmak ve kontrolünü sağlayabilmek için önemli uyarılarda bulundular. Gelin kulak verelim onlara.
Kampanyalar da bence biraz yanıltıcı oluyor.
Har vurduk, harman savurduk oluyor. Tabii kartla çek çek de kolay oluyor.
Harcaması kolay ancak ödemesi zor. Kredi kartı kullanımı arttı. Uzmanlar da kart sahiplerini uyardı.
Kredi kartı borcunu ödeyemediği için yasal takibe düşenlerin sayısında geçen yıla oranla %60-65 oranında bir artış var.
İş güvenliği uzmanı olan Semih Özde alışveriş çılgınlığını durdurmak için işi resmiyete döktü. Banka ve kredi kartlarının kullanımı ile ilgili kısıtlama sürecine girdi.
Çok harcama yapıyordum. Avukatıma danıştım. Hiçbir şekilde kredi çekemiyorum. Kredi kartı kullanamıyorum. Para girebiliyor ama çıkamıyor.
Uzmanlar alışveriş listesi hazırlayın, hiç ödemeyecekmiş gibi harcama yapmayın diyor. Kontrol listesindeki ilk iş alışverişleri hesap kesim tarihinden sonra yapmak.
Hesap kesim tarihinden sonra bir gün sonra o alışverişi yaparsak yaklaşık 40 gün daha rahat nefes almamız için bir zaman oluşmuş olur.
Bir başka madde ise ötelemeli fırsatları değerlendirmek ve eldeki parayla kazanç sağlamak.
Ekstrenin son ödeme tarihinde çıkacak olan parayı cebimizde tutup onu %50-55 oranında olan vadeli mevduat hesaplarında değerlendirerek ekstra gelir elde edebiliriz.
Hesap dökümlerindeki bekleyen işlemler detayını atlamayın.
Bekleyen işlemleri siz göz ardı ederseniz, yaptığınız alışverişlerin toplamını görmezseniz, hesap etmezseniz o noktada ay sonunda ödeyeceğiniz borcun ne kadar olduğunu hesaplayamazsınız.
Bütçenize destek olan kampanyaları seçin.
Herkes çok dikkat etsin.